حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
E, kurbanlık hayvanlar hangileridir? Hangi hayvanları kurban kesebiliriz? E, kurbanlık hayvanlar konusunda deve, sığır ve koyun e, ve bir de bunların türleri. Bunların değişik türleri vardır. Bunların hepsi kurbanlık olur. Bunların dışında başka bir hayvan kurban olmaz. Deve, sığır, koyun ve bu da bunların türleri yani. Bunların erkekleri, dişileri, küçükleri, büyükleri vesaire bunların çeşitleri oluyor. Bunların her birisi bu türden olan her bir hayvan Allah için kurban kesilebilir. Bunların dışındaki hayvanlar kurban edilmez. İbn Abdülber bu konuda icma nakleder. Der ki bu hayvanların sadece bu hayvanların kurban olduğunu ve bunların dışında bir hayvan kurban olmadığına dair icma nakleder. Der ki Et-Temhid adlı kitabında İbn Abdülber وَالَّذِي يُدَحَّى بِهِ بِإِجْمَاعٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Müslümanların icmasıyla kurban edilecek olan hayvanlar diyor el ezvacu semaniyetu şu sekiz sınıf hayvandır diyor. Ve huve onlar da adda'nu koyundur. Koyun ve koyunun e, şeyidir, cinsleridir. Vel ma'zu keçi ve keçi cinsleri, vel ibilu deve deve devenin cinsleri, vel bekaru sığır ve sığırın cinsleri. Bunların erkekleri ve dişileri. Dört tane erkek, dört tane de dişi olanları ve bunların türleri, bunların e, kurban kesilir ve bu konuda e, icma olduğunu bize ne yapar? E, İbn Abdülber söyler. Yine İmam Nevevi de bu konuda icma olduğunu söyler. Aynısını destekler. O da diyor ki nekala cemaatun icma'al ulemai. Diyor bir cemaat, büyük bir topluluk diyor. Müslümanların icmasını diyor nakleder. Ana tethiyeti kurbanlık noktasında derler ki la tesihu kurban e, caiz değildir, sahih değildir. İllel ibili ancak e, deve kurban edilir. Vel bekari e, sığır, vel ganemi bir de koyun. Koyun ve keçi cinslerinden e, e, kurban edileceğine dair bize ne yapar? İmam Nevevi icma nakleder. فَلَا يُجْزِئُ شَيْءٌ مِنَ الْحَيْوَانِ غَيْرُ ذَلِكَ. Bunların dışında kalan diğer hayvanların hiçbirisinin kurban edilmesinin caiz olmadığını söyler İmam Nevevi. Buna delil olarak da ne delil getirirler? E, delil olarak da şu ayet-i kerimedir. Allah subhanahu teala kurbandan bahsederken e, Hac suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede diyor ki min behimetil en'am. Min behimetil en'am. En'am olan hayvanlarınızdan diyor. En'am kelimesini ise İmam Bagavi tefsir ederken diyor ki en'am kelimesi e, şu hayvanlar için kullanılır. Yani e, deve, e, sığır bir de koyun. Bu cinsler için en'am denilir. E, Arapçada en'am kelimesi şu üç sınıf için kullanılır. Bu üç sınıftan kurban kesilir diyor. Dolayısıyla ayet-i kerimeden de delil olarak ayet-i kerime getirirler ve bu konuda bütün Müslümanların icma halinde olduğunu, bu konuda herhangi bir herhangi bir ihtilafın olmadığını ne yaparlar söylerler. Sünnetten de delil olarak şu hadisi delil getiriyorlar. Allah Resulü diyor ki la tezbahu illa musinneten illa ya'sur aleykum fetezbahu ceza'ate minad-dani diyor sizler e, musinneyi e, musinne olan hayvanları kesin, yaşlanmış olan hayvanları kurbanlık olarak kesin. E, ancak e, koyundan cezaa yaşında olanlar, yani onu da şimdi söyleyeceğiz cezaa ne demektir, musinne ne demektir. Bunlar hayvanların yaşlarını ifade eden iki tane tabirdir. Her bir hayvan için bunların yaşları farklı oluyor. Yani cezaa mesela koyun cinsinden olan cezaanın yaşları farklı olur. Deve cinsinden olan cezaanın yaşları farklıdır.
Ve hatta musinne kelimesi mesela e, yaşlanmış denilir. E, devenin musinnesi e, farklıdır. E, koyunun, keçinin e, musinnesi farklıdır. Bunları ileride şimdi birazdan e, inşallah izah edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunların hayvan olarak kurban edilmesini söyler. Ve yine birçok hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayvan keserken, kurban keserken bunları kesmiştir. Yani bunların dışında seleften ve hatta sahabeden ve hatta Allah Resulü'nden başka bir hayvanı Allah rızası için kurban kesildiğine dair hiçbir delil söz konusu değildir. Bu konuda icma vardır.